Selamünaleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu örümcek ağı denilen, rüzgar gülü de denilen modelin yapımını anlatacağım. Kullandığım ipler Leylak marka, pembe ve yeşil. Öncelikle iğnemi de göstereyim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine de basarsanız sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu üst köşeye ekleyeceğim öneri videolarımı da izlerseniz ve videolarıma yorum yaparsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak, sevdiklerinize önererek destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emeklerime destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Ve Bismillah deyip başlayalım. Öncelikle ipi parmağıma şu şekilde doladım. Epey uzun bir ip aldım. Bu şekilde tutuyorum. Sonra iğneyi buradan geçiriyorum. Batırdım iğneyi alttan ve çift düğüm attım. Bakın bu şekilde. Çok sıkı bir halka değil, biraz gevşek bırakıyorum. Sonra bunun içine sekiz tane zürafa yapacağım. Çok minik zürafalar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane minik zürafayı yaptım. Bu şekilde. Şimdi ipimi buradan bunu tuttum. Şu yaptığım zürafaları elime tutturuyorum ve baştaki ipi çektim. İyice sıkıca çekiyorum. Bakın böyle minik bir halkaya dönüştü. Şu şekilde.
Şimdi de bunların üstüne dönerek etrafında, yani şurayı göstereyim. Yaptığım zürafaların içine batarak etrafında döneceğim. İpimi şöyle düzelteyim. Evet, bunu da elime dolaşmaması için şu iki parmağımın arasına sıkıştırayım. Bunların etrafında zürafa yapıyorum. Birinci tur bu şekilde. Yani daha doğrusu ikinci işlemimiz. İkinci kata çıkıyoruz. Birinci de sekiz zürafamızı yaptık halkamızın etrafına. Sonra da bunların etrafına küçük zürafalar yapıyorum. Bütün halkanın etrafına bir tur zürafa yapacağım. Ve turumu tamamladıktan sonra üçüncüye geçeceğim. Yani üçüncü kata. on bir sıra yapıyorum ben. Siz istediğiniz büyüklüğe göre yaptığınız zaman sırasına karar verebilirsiniz. Bu arada bir püf noktası. Birinci ve ikinci sırayı yaparken iğnenin başına ipi bu taraftan, bakın, yani sağ tarafımdan dolay-, dolayarak zürafalarımı yapıyorum. Üçüncü sırada ise farklı yapacağım. Onu birazdan göstereceğim oraya geçtiğim zaman. Şimdi bakın, ikinci sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi üçüncü sıraya geçeceğim ve buradaki püf noktasını size göstereyim. İğnemi battım. Kamera netlesin. Batırdım iğneyi. Şimdi ise bu ipimi buradan doluyordum ya böyle. Böyle yapmıyorum. Şimdi bu taraftan, yani iğnenin sol tarafından iki kere doluyorum.
İğnenin sol tarafından üçüncü sırada her zaman iğnenin sol tarafından yaparak ilerliyorum. Bu şekilde. Bakın böyle ilerliyorum. Yine mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışıyorum. Kamera çok yakından çektiği için size büyük görünüyor olabilir. Sizin net görebilmeniz için oldukça yakından göstermeye çalışıyorum. Şimdi dördüncü sırada da başka bir püf noktasını göstereceğim. Yapımı oldukça kolay ama birkaç tane dikkat etmeniz gereken püf noktası var arkadaşlar. Şimdi sırayı tamamlayacağım. Üçüncü sıramı da bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi arkadaşlar dördüncü sıranın püf noktası da ipi çift alarak yapmak. Yani bu zürafaya değil de bakın hem üsttekine hem alttakine batıyorum. Buradan başladım ve gene iğnemi bu taraftan doluyorum ve çift doluyorum. Ama her seferinde alt taraftan çift alıyorum. Bakın buraya değil, buraya batıyorum. Yani iğnemin battığı yerin iki tane kalıyor. Kamera netleşmemiş. Tekrar şöyle bir netleştireyim. Hı. Şimdi net tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Çift alıyorum. Şu şekilde. Bakın buraya batmıyorum. Şuraya batıyorum. Ve sol tarafından iki düğüm atıyorum. Gene çift alıyorum. Ve sol tarafından iki düğüm atıyorum. Çift alıyorum ve sol tarafından iki düğüm. Çift alıyorum ve sol tarafından iki düğüm. Bundan sonraki sıraların hepsini aynı mantıkla. Yani hep çift alıp çift düğüm atarak.
Ben birkaç sıra yapayım, biraz ilerleteyim. Sonra tekrar biraz ortalarda birlikte devam edelim. Siz de yapın eğer deniyorsanız benimle birlikte. İlerleyelim beraber. Şimdi şurayı da göstereyim. Ondan sonra geçeyim arkadaşlar. Dördüncü sırayı da bu şekilde tamamladım. İlk sırada sekiz zürafa yaptık. Sonra üstüne zürafaları etrafını dolaşarak birer zürafa daha yaptık. Üçüncü sıramıza geçtiğimizde ipimizi sağdan değil soldan dolamaya başladık. Dördüncü sıramıza geçtiğimizde ise her alt zürafanın çift, e, çift çift alarak, yani aşağıdan iki zürafaya birden batarak ve iğnenin başına soldan dolayarak ilerledik. Şimdi ise beşinci sıraya geçiyorum. Gene bakın çift çift alıyorum ve iğnenin solundan çift düğümler atıyorum. Bakın normalde şu şekilde ilerleriz ya. Gene kamera. Evet. Mesela normalde şuraya batmam gerekirdi hani oya yaparken, ilerlerken. Ama buraya batıyorum. Yani çift alıyorum arkadaşlar. Umarım anlaşılır oluyordur. Elimden geldiğince net göstermeye çalışıyorum püf noktalarını iyice anlayabilmeniz için. Püf noktasını bildikten sonra herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Biraz da iri yapmaya çalışıyorum ki kamerada net görünsün diye. Bu şekilde çift alarak ilerliyorum arkadaşlar. Hepsini aynı mantıkla devam ettireceğiz. Şimdi ben ilerleyeyim ve beraber buluşalım tekrar. Bakın arkadaşlar birkaç sıra ilerledim. Sıra dediğim yani üstünden devam ettiğim sıra. Gitgide örümcek ağımız şekillenmeye başladı. Biraz daha size yapımını göstereyim. Beraber ilerleyelim. Bakın çift alıyorum. Alttan hep üsttekine değil de onun bir altına batıyorum.
Görünüyor değil mi net şekilde? Buna, buna batıyorum, buraya. Ve ipimi sol taraftan çift doluyorum. Ve düğüm yaparken bakın şu alttaki düğümler gitgide şu tarafa doğru dönüyor. Yani örümcek ağı şeklini alıyor. Rüzgar gülü de diyebilirsiniz. Ve düğüm yaparken bakın elimle şu şekilde bu tarafa çektim. Düğümümü yani şuraya değil de şöyle bu tarafa getirip atıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. İlerledikçe motifimiz elimizde büyüdükçe daha da şekilleniyor. Üçüncü sıradan itibaren çift almaya ve çift düğüm atmaya başlıyorum. Aynı zamanda iğnemin başına doladığım ipi böyle sol taraftan geçiriyorum. Biraz daha büyüteyim. Devam edelim. Arkadaşlar bakın ben devam ettim. Birkaç sıra daha ilerledikçe motifimiz iyice şekilleniyor. Aynı mantıkla. Yapımı çok kolay. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Çift ip alıyorum. Çift doluyorum. Ve düğümümü bu kenarlarda atıyorum. Yine çift ip aldım. Sol taraftan çift doladım. Ve aynı şekilde ilerliyorum. Umarım öğretici, anlaşılır olabiliyordur. Sizin de kolayca yapabilmenizi, anlayabilmenizi sağlamaya çalışıyorum. İnşallah becerebiliyorumdur. Bu şekilde ilerliyoruz. Püf noktasını öğrendiğiniz takdirde kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, on bir sıra ilerledikten sonra motifimiz bu şekilde şekillendi. Şimdi eklemek istediğimiz yere nasıl ekleneceğini göstereyim. Şu şekilde motifimi bakın yapacağım yerin arkasına doğru koydum. Bu şekilde. Şimdi şuradan bir düğüm atıyorum. Sonra da bakın şurası görünüyor değil mi alttan? Onu buraya yerleştirdim. Gene çift düğüm almış oldum. Bakın. Ve az önce yaptığım gibi aynı mantıkla sol taraftan çift düğüm alarak bu şekilde sabitledim. Ve ipimi kesiyorum. Sonra da şu şekilde elimle düzeltiyorum. Bu şekilde. Siz büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu motif biraz iri olduğu için genelde mevlüt örtülerinde kullanılır. Araya büyük dağlar yapabilirsiniz. Ben hemen şuraya bir tane daha ekleyeyim. Bitmiş haliyle son halini sizinle paylaşayım. Aynı motiften bir tane daha yapacağım yani. Arkadaşlar ben modelimi şu şekilde değiştirmeye karar verdim. Onu da size göstereyim. Burada ben sinek kanadından ortaya bir kaya yapmaya karar verdim. Bu şekilde üç sıra yaptım. Sinek kanadı kayanın nasıl yapıldığını da şu köşeye ekleyeceğim. Hemen şuradan tıklayarak nasıl yapıldığını izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali bu şekilde. Siz istediğiniz şekilde uyarlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.